Hiç sizinle konuştu mu bununla ilgili?
Devamlı kendisini sorumlu tutuyordu.
Ne diyordu?
Ben sizi o eve götürdüm. Keşke tatile götürebilseydim dedi. Tatile götüremediğinden dolayı çok üzüntülüydü.
Ama götürdüğü evde babasının eviymiş. Sizi kötü bir yere götürmemiş ki.
Tabii ki. Evet. Kendisini sorumlu.
İmkanlar, şartlar bu yöndeymiş.
Evet. Çünkü maddi yönden durumumuz iyi değildi. 4 çocuğu büyütmeye çalışıyorduk biz. Ondan dolayı o sene zaten gidememiştik tatile. Kayınpederimin küçük bir havuzu vardı evinin önünde. Çocuklar orada vakit geçiriyordu. Daha önce gittiğimizde de devamlı havuza girerlerdi. Ama burada birkaç süre kalacağımızdan dolayı çocuklar çok mutlu olmuşlardı. Dedelerini çok severdi.
Yani aslında onların sevdiği bir yere götürmüş.
Tabii ki, tabii ki. Kendisini sorumlu tutmasını anlayamıyorum.
Bu yangın niçin çıkmış Eylül Hanım? Birinin kabahati var mı yani bunda?
Yok, yok, hayır, kesinlikle değil. Ne kayınpederim ne çocukların kabahati değildi. Elektrik kontağının atmasından dolayı olduğu olarak biliniliyor.
Peki yangın merdiveni falan var mıydı binada?
Evet, yangın merdiveni var, tabii ki vardı ama şöyle bir şey söz konusu. Yangın merdiveni kapılarını devamlı kilitliyorlar. Çiçekler, dolaplar vesaire eşyalar koyuyorlardı. Bir depo olarak kullanıyorlardı.
Korkunç bir şey bu.
Evet. Ondan dolayı ulaşamadılar. Yangın merdiveninden ulaşamadılar yangını söndürmek için.
İş daha da zorlaştı, uzadı.
Tabii ki daha da zorlaştı. Normalden kapıdan girişatı yaptılar. Ekip arkadaşları ve eşim.
Ya burada altını çizerek belirtmek istediğim bir durum var. En çok zorlandığımız şey yanlış park eden arabalar ve yangın merdivenlerini yaşamları için kullanan ev sahipleri. Yangın merdivenleri yaşam için değil, yaşamı kurtarmak için var.
Eylül Hanım, hiç arkadaşlarıyla görüştünüz mü eşinizin?
Evet, Nuri. Arkadaşı Nuri vardı, iş arkadaşıydı. Onunla irtibata geçtim. Bilmiş olduğu telefon numaralarını aradık. Ulaşmaya çalıştık. Devamlı kapalıydı. Yani o kişilere ulaşamadık. İmkanımız olmadı ulaşmaya.
Yani bir sır perdesi.
Evet, kendini bir eve kapattı ve hiçbir kimseye gözükmüyor.
Sizce ne yapıyor olabilir?
Kendisini kapattı bir eve ve o evden çıkmıyor olarak düşünebiliyorum. Yani yaşadığına eminim ben onun. Çünkü 6 ay kadar bana para attı, maaş attı, almış olduğu maaşı. Daha sonrasında da işten ayrılmış olduğunu söyledi bana Nuri, iş arkadaşı. Noter huzurunda işten ayrılmış olduğunu söyledi.
Mesleğini de bıraktı yani.
Bıraktı. Ne yapıyor, ne ediyor bilemiyorum. Kendisini sorumlu tutmasını anlayamıyorum. O elinden geleni yaptı çünkü.
Selçuk cenazeden sonra ben karımın ve çocuğumun yüzüne nasıl bakarım diye bana söylemişti. Onları babamın evine ben yolladım. Onları ölüme ben yolladım deyip sürekli kendini suçluyordu.
Eylül Hanım, eşiniz şimdi burada olsa ne söylerdiniz ona?
Onun hiçbir suçu olmadığını söylerdim. Ne olur eve gel derdim. Çocuğumuzu birlikte büyütelim. Allah Muharrem'i bize bağışladı çocuğumuzu. Seni de bize bağışladı. Hep birlikte bir hayat sürelim. Bu güçlüğü yenelim, bu zorluğu yenelim. Hep birlikte yaşamımıza devam edelim. Ben bunu isterdim. Tabii ki ben de çocuklarımı özlüyorum. Kızlarımı, büyük oğlumu. Ben de tabii ki özlüyorum. O da bunun farkındadır. Ama kabullenemiyor. Hiçbir zaman kabullenemiyor. Kendisini sorumlu tutuyor. O sorumlu değil bu yangında. O elinden geleni yaptı.
Tabii ki değil. Tabii ki değil, tabii ki değil. Tabii ki o sorumlu değil. Ama işte o üç evladını, babasını kaybettiği o yangından sonra kim bilir onun içindeki yangın ne durumda onu bilemiyoruz.
Ben de kaybettim. Ben de onları arıyorum. Ben de onları özlüyorum. Birlikte olmamız gerekiyor.
Çok haklısınız.
Ne olur bana eşimi bulun.
Eylül Hanım, bize biraz Muharrem'den bahseder misiniz?
Muharrem babasını unutacak neredeyse. 2 yıl geçti aradan. Kardeşim de zaten fazla abilerini, ablalarını hatırlayamıyor. Babasını da unutacak. Çok üzülüyorum. Onu birlikte büyütmemizi istiyorum ben. Geri gelmesini istiyorum.
Çok haklısınız. Peki Muharrem hatırlıyor mu o günü?
Hayır, hatırlamıyor.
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 Peki babası için ne diyorsunuz ona?
Babası için uzakta çalışmaya gitti. Gelecek. Maddi durumumuz daha iyi olsun diye. Ayrı bir eve çıkalım diye.
Çalışıyor baban diyorum. O şekilde avutuyorum.
Çok özlüyordur babasını.
Tabii ki.
Yani tam hatırlamıyor dahi olsa yine de o baba figürünü istiyordur çocuk hayatında.
Tabii ki. Tabii ki etrafta görüyor tabii ki babası olanları, birlikte parka gidenleri, dolaşanları. Ben de bunu istiyorum. Ben de birlikte istiyorum.
Siz annenizle mi yaşıyorsunuz?
Annemle yaşıyorum ben.
Kendi evinizden ayrıldınız.
Evet.
Ağır gelmiştir orada yaşamak.
Tabii ki. Tabii ki. Çok ağır geldi. Orada çocuklarımla birlikte yaşıyorduk. Eşim vardı. Hep birlikteydik. Şimdi annemle yaşıyorum. Gelsin yine hep birlikte yaşayalım. Ben bunu istiyorum. Sizden bulmanızı istiyorum. Ne olur bulun onu.
Eylül Hanım, zannediyorum bulduk eşinizi. Sizin verdiğiniz numaralarla irtibata geçemediler arkadaşlarım. Fakat biz başka bir numara bulduk. Kendisine ait. Ben şimdi müsaade ederseniz, eşinizin ismi neydi? Söyler misiniz seyircilerimiz için de?
Tabii ki Selçuk.
Ben şimdi gidip Selçuk Bey'e ulaşmaya çalışacağım. Sizden ricam beni burada beklemeniz. Olur mu?
Tabii ki.
Muharrem de hiç merak etmeyin, keyfi gayet yerindeymiş. Arkadaşlarımla birlikte. Ben şimdi gidip Selçuk Bey'e ulaşmaya çalışacağım. Tamam mı Eylül Hanım?
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Çok aradık, çok didindik ama hiçbir işaret yok. Selçuk ne bir sosyal medya kullanıyor ne de başka bir şey.